Kıtır yesinler kıtır kıtır. Çok mu acıktın bebeğim, çok mu? Ye bebeğim. Kıtır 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 yesinler. Ne oldu bebeğim? Hı, ne oldu bebeğim? Oo, bebeğim. Seninkini de vereceğim. Bekle bebeğim. Hı. Oy benim kızım, tamam. Tamam. Bekle bebeğim. Ablamız verecek mamasını. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Oy bebekler. Hah. Hadi bakalım. Hah. Bebek. Hı. Benim kara kızım. Oh, benim kara kızım. Hı. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hı. Ye bebeğim, ye bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hı. Orada ne oluyor? Hı. Hı. Hadi bakalım, kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Hı. Bebekler. Bebekler. Hı. Bebekler. Hı.